Merhabalar sevgili astroloji severler, Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Bu videoda burcunuza özel iki bin yirmi altı yorumları yapacağım. Unutmadan öngörüler mutlaka ve mutlaka yükselen burca göre dinlenmelidir. Eğer yükselen burcunuzu biliyorsanız mutlaka yükselen burcunuzu da dinleyin. O çok daha isabetli olacaktır. Tabii ki size özel en en isabetli öngörü için de mutlaka yıllık, aylık, solar return danışmanlığı almayı ihmal etmeyin. En isabetli öngörüler bu şekilde danışmanlıklarda olacaktır. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, anlatımlarımı seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız lütfen bana bunu desteğinizle belirtin. Yorumlarda benimle sohbet edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala mutlaka abone olup videoları attığım zaman haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Umarım iki bin yirmi altı sizler için harika bir yıl olsun. Çok güzel bir sene geçirin. Sevdiklerinizle, mutluluk dolu, çok çok güzel haberler aldığınız bir sene olmasını dilerim. Şimdi burcunuzun yorumlarına geçelim. Sevgili balık burçları, iki bin yirmi altı bakalım sizlere neler getiriyor. Şöyle bir masaya yatıralım. Evet. Ee, özellikle Satürn'den başlayacağım. Bir tık daha böyle zorlu, zorlayıcı, sıkılı, sıkıcı şeylerden başlayacağım. Güzel e, haberlere doğru gideceğim. Satürn videomu izlemediyseniz şuraya hemen e, bağlanıp izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle orada biraz daha e, konuyu anlattım detaylı bir şekilde. Satürn Koç burcuna geçiyor ikinci, ikinci evinize. Bu aslında sizin için bir rahatlama zamanı. Çünkü Satürn sizin tepenizdeydi. Sorumluluklar, baskılar, basık enerjiler, ağır enerjiler tepenizdeydi. Şimdi rahatlıyorsunuz. Gerçekten bu balıklar için inanılmaz rahatlatıcı bir etki. Ee, sıkıcı şeylerden bahsedeceğim dedim ama bu sizin için güzel bir haber. İkinci evinize geliyor. Ee, bu noktada sana diyor ki paranı kazan, özgüvenini topla, kendini topla, öz değerine sahip çık, kendi değerine sahip çık. Yarattıklarına, ürettiklerine, bu hayatta cebine koyduğun paraya sahip çık. Kendine bir servet inşa et. Tık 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 tık. Oradan kazançlarını büyüt. Satürn'ün burada size bütün meselesi bu. Bütün mesajı bu. Yani sizi finansal olarak sıkıyor gibi görünse de aslında alt metinde bunu bilirseniz kendinize çok güzel servetinizi inşa edersiniz.
Sonracığıma e, yönetici gezegeniniz Jüpiter yıl sonunda retroya girecek, on iki Aralık'ta daha var. E, bayağı var. <laughs> O yüzden hani yıl, yılın sonunda da yıl, yıl boyunca rahatsınız yönetici gezegen açısından. Tutulmalar da sizi şöyle bir silkeliyor artık son demlerinde. Söz, son. Ne zaman? <clears throat> Balık Başak hattında, yani sizin burcunuzda ve karşıt burcunuzda yaşadığımız bu ay tutulmaları, güneş tutulmaları en sonuncusunu yaşıyoruz. üç Mart'ta Başak Burcu'nda karşıt evinizde, partnerlik, evlilik, ikili ilişkiler evinizde bir ay tutulması yaşıyoruz. Nihayete erme, sonlanma, kapanış etkisi. En sonuncusunda bir de yirmi sekiz Ağustos'ta Balık Burcu'nda, sizin burcunuzda bir ay tutulması yaşıyoruz. Sonlanma, kapanış, kadersel dönüşümler, şifalanma. Bu ayın, işte bu tutulmaların konusu bu yıl burada bitti. Olaylar kapandı, ilişkiler kapandı, defterler dürüldü. Bazılarınız için bekarlık olayı kapandı, bazılarınız için evlilik olayı kapandı. Hayatınız nasıl ilerliyorsa o şekilde alabilirsiniz. Ee, ve daha sonra altı on ikinci evlerinize girerek bu e, aslan kova tutulmaları buradaki hayatı hareketlendiriyor. Yani rutinler, günlük yaşam ilişkileri, sorumluluklar, sağlık konuları, bedensel sağlık, fiziksel sağlık, ruhsal sağlık. Bütün bunları göz önüne almanız gereken, şöyle bir ciddiyetle buraları ehemmiyetle üzerine düşmeniz gereken yeni yeni başlangıçlar. Bazılarınız için yeni rutinler mesela başlayacak. Bazılarınız için yeni iş gündemleri başlayacak. Yepyeni bir kariyer yolu başlayacak gibi gibi. Hayatına yeni bir rutine, rutin e, eklemekle alakalı ya da e, sağlığı, işte örneğin tansiyon ilacına başlayacaksınız ve hayatınızda her gün o ilacı içmek zorundasınız. Bazılarınız için mesela böyle bir şey. O yüzden mutlaka doktor kontrollerinizi yaptırmanızı tavsiye ediyorum şiddetle. Jüpiter beşinci evinizde, e, yılın ortasına kadar, otuz Haziran'a kadar beşinci evinizde. Çocuklarla alakalı, yaratıcılıkla alakalı, aşk hayatınızla alakalı, sevgi, aşk, hayattan keyif almak. Bu konularla alakalı çok şanslısınız. Çok bereketlisiniz. Çok anaç, çok bolluk, bereket içindesiniz bu konuyla alakalı. İkinci yarısından sonra Temmuz ayı itibariyle Jüpiter altıncı evinize geçiyor. Buradaki sorumluluklarınız, günlük yaşantınız, koşuşturmacılarınız, evcil hayvanınız varsa onlarla alakalı. Ee, sizin altınızda çalışan kişiler varsa, sizin için çalışan kişiler varsa Onun sorumluluklarıyla alakalı, gündelik işlerle alakalı. Ee, yani iş rutininiz, günde, günde çalıştığınız saat miktarı bile artacak yani. Jüpiter oraya geldiği zaman sürekli bir aktif, sürekli bir böyle bir e, yaratıcı olayım, proaktif olayım, produktif olayım, üretici, işe yarar olmakla alakalıdır. E, Jüpiter orayı büyütecek yani. Sağlık sorununuz varsa belki orayı da büyütebilir bazılarınız için. Hani ona da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Ee, evet, benim söyleyeceklerim burada bitti. <laughs> iki bin yirmi altı sizler için e, büyük bir yıl, bir kapanış yılı. Çok çok büyük defterleri kapatma zamanı, çok büyük konuların artık e, hayatınızda çok uzun süredir yaşadığınız travmalar, büyük konular, e, yükler, bunların bitişiyle alakalı çok güzel bir sene olacak. Umarım benim burada söyleyebildiğim, öngörebildiğimden çok daha güzelleri, çok daha iyilikle, güzellikle, kolaylıkla, aşkla sizi bulsun sevgili balık burçları. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.